Galatasaray orta saha transferinde hedefi Premier Lig olarak belirledi. Felipe Melo'nun önerdiği ve iki yıldır yakından takip edilen ancak yüksek maliyeti nedeniyle beklemeye alınan Wolves'un yirmi dört yaşındaki Brezilyalısı Andre transfer listesinde en üstünde. Başkan Dursun Özbek yönetimi sezon başında yapılan transferler nedeniyle U E F A'nın even, break ve T F F'nin harcama limitleri yüzünden pahalı oyuncular konusunda kararsız. Ancak ayağına gelen fırsatı da geri çevirmek istemiyor. kırk milyon euro istendi İngiliz ekibi Wolves'un durumu ve kadro planlaması, Andre transferini bir fırsata dönüştürebilir. Onyedika, Timber ve Yirenkyi gibi isimlerle temas kuran Galatasaray, Sambacı için şartları zorlayacak. Devre arasında zemin yoklanacak, şartlar oluşmazsa sezon sonunda bu transferin bitirilmesi için mali güç seferber edilecek. Brezilyalı sadece Galatasaray'ın değil, Avrupa devlerinin de gözdesi. Sezon başında Juventus, Andre'yi kadrosuna katmak için hamle yaptı. Wolves'un kırk milyon euro talep etmesi üzerine bu transfer gerçekleşmedi. V I T O R P E R E I R A ile uçtu. Andre'nin kariyerinde dikkat çeken detaylardan biri de karakteri. Genç oyuncu, daha önce Liverpool'dan gelen teklifi, eski takımı Fluminense'nin teknik direktörü Fernando Diniz'e sezon bitene kadar ayrılmayacağım sözü verdiği için reddetmişti. O dönemde Felipe Melo ile beraber Brezilya ekibinde forma giyiyordu. Andre, geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'nin eski hocası Vitor Pereira'nın oyun sisteminde yıldızlaştı. Defansif orta saha pozisyonunda oyun kurma yeteneği ve fiziksel direnciyle modern bir altı ila sekiz numara profili çiziyor.